Hiç varoluşunuzda daha büyük bir anlam olduğunu hissettiniz mi? Sanki yıldızlara yazılmış kadim bir misyon taşıyormuşsunuz gibi, olağanüstü bir şey için doğduğunuzu hissettiren o sürekli duygu. Peki ya size doğum tarihinizin bu gizemi çözmenin anahtarı olabileceğini söylesem? Hoş geldiniz. Burada şaşırtıcı gerçekleri ortaya çıkarıyoruz. Bazı tarihler rastgele değildir. Onlar, geri dönüp olağanüstü amaçları yerine getirmek için seçilmiş ruhlar tarafından bırakılmış kozmik işaretlerdir. Eğer bu fikir sizin için bir anlam ifade ediyorsa, videonun sonuna kadar bizimle kalın. Az sonra öğrenecekleriniz hayatınızı sonsuza dek değiştirebilir. Kaderin çağrısı. Hiç içinizde sessiz bir fısıltı hissettiniz mi? Sanki günlük varoluşunuzun ötesinde daha büyük bir şey sizi çağırıyormuş gibi. Olağanüstü bir şey için doğduğunuz hissi, neredeyse başka bir hayatın yankısı gibi, zaman içinde unutulmuş bir amaç. Belki de takvime bakıp düşündünüz. Ya doğum tarihim sadece rastgele bir tarih değilse? Ya bu tarih, bu gizemi çözmek için bir anahtar ise? Bugün güçlü bir gerçeği keşfetmeye dalıyoruz. Bazı doğum tarihleri sadece anlamsız rakamlar değildir. Onlar, geçmiş yaşamlarında seçilmiş ruhlar tarafından bırakılmış kozmik izlerdir. Bu göksel kayıtlar, daha önce özel biri olduğunuzu gösteriyor olabilir. Belki kutsal bilgilerin koruyucusu, devrimci bir lider veya insan kaderinin mimarı. Ve şimdi, bu enkarnasyonda rolünüz devam ediyor. Bu fikir büyüleyici. Bir zamanlar derin hakikatleri korumak veya uygarlıkları karanlık zamanlardan geçirmek için seçilmiş nadir insanlardan biri olduğunuzu hayal edin. Ruhunuz, bu kahramanca eylemlerin izlerini taşıyor olabilir ve yeniden keşfedilmeyi bekliyor. Astroloji, numeroloji ve metafizik geleneklere dayanan çalışmalar, belirli tarihlerle bağlantılı ilginç kalıpları ortaya koyuyor. Bu tarihler sadece yeni bir hayatın başlangıcını işaretlemekle kalmaz, aynı zamanda çağlar boyunca yankılanarak sizi olağanüstü miraslara bağlar. Ancak burada kritik bir detay var. Doğum tarihinizi bilmek sadece bir başlangıçtır. Asıl yolculuk, bu tarihin neden bu kadar güçlü titreştiğini anlamaya başladığınızda başlar. Neden seçildiniz? Ve bu farkındalık mevcut yaşam yolunuzu nasıl değiştirebilir? Eğer hala şüpheliyseniz, bunu bir deney gibi düşünün. Tarihin büyük isimlerini ele alalım. Mahatma Gandhi, Martin Luther King Jr., Rahibe Teresa. Onların katkıları tartışılmazdır. Ancak başarıları yalnızca yeteneklerinin veya koşulların bir sonucu muydu? Ya bunlar, önceki yaşamlarında üstlendikleri görevlerin hatıraları, geçmişte verilen sözlerin yerine getirilmesi olsaydı? Birçok araştırmacı, bu figürlerin fiziksel işaretler taşıdığına, ilahi görevlerinin görünür sembollerine ve insanlığı yönlendirmek için kritik anlarda geri döndüğüne inanıyor.
Ancak her seçilmiş kişi başından itibaren görevini bilmez. Bazıları yıllarca kendini farklı hisseder, neden diğerlerinden ayrı olduklarını açıklayamazlar. Ancak doğum tarihleriyle içsel çağrıları arasındaki bağlantıyı keşfettiklerinde her şey anlam kazanır. Yetenekleri bir amaca hizmet etmeye başlar. Karşılaştıkları zorluklar gizli yetenekleri açığa çıkarır ve sonunda neden burada olduklarını anlarlar. Bu, derin bir uyanışın ilk aşamasıdır. Belki de siz de bireysel sınırların ötesine geçen ve kolektifi etkileyen roller üstlenmeye yazgılı özel ruhlardan birisiniz. Bu tarihte, tam da bu anda burada olmanız tesadüf değil. Bu, yıldızlara yazılmış ve dünyaya geldiğiniz günün enerjisinde yankılanan büyük bir planın parçası. Koruyucunun işareti. Önceki bölümde, doğum tarihinizin basit bir zaman kaydından çok daha fazlası olabileceği fikrini keşfettik. Bugün ise daha da derine iniyoruz ve çok daha gizemli bir sembole dalıyoruz. M işareti. Kalp, zihin ve yaşam çizgilerinin birleştiği avuç içinin tabanında bulunan bu işaret, yüzyıllardır bilim insanlarını, mistikleri ve kahinleri büyülemiştir. Peki, bu işaret gerçekte ne anlama geliyor ve belirli seçilmiş ruhların kozmik misyonlarıyla nasıl bağlantılı? M işaretinin varlığı, kader üzerinde büyük bir ustalık göstergesi olarak kabul edilir. Bu işaret, dünyadaki yolculuğunuzun rastgele bir serüven olmadığını, aksine birçok yaşamdan geçerek bilgelik, cesaret ve amaç biriktirmiş bir ruh olduğunuzu ima eder. Bu bireyler genellikle derin sezgilere sahip vizyonerler olarak tanımlanır. Başkalarının fark edemediği gerçekleri görebilenlerdir. Zihinleri berrak, duyguları derin ve yaşam enerjileri güçlüdür. Bu nadir kombinasyon, onları olağanüstü zorluklarla başa çıkmaya hazır hale getirir. Ancak burada kritik bir nokta var. M işareti yalnızca kişisel başarıya dair bir işaret değildir. Aynı zamanda kolektif sorumluluklar taşır. Bu işarete sahip olanlar, çözümün mimarları, zamanlar ve kültürler arasında köprü kuranlardır. İnsanlığın ilerlemesine yardımcı olurlar ve eski hataların tekrarlanmasını engellerler. Örneğin, modern bir diplomat düşünün. Belki önceki bir yaşamında halkına barış getiremeyen bir savaşçıydı. Şimdi, geliştirilmiş müzakere yetenekleriyle geri döner, bölünmeleri iyileştirmeye ve anlayışı teşvik etmeye kararlıdır. Ya da eski salgınlarla mücadele etmiş bir şifacı, günümüzde modern hastalıklara karşı savaşan bir doktor olarak yeniden doğmuş olabilir. M işareti belirli doğum tarihleriyle birleştiğinde anlamı katlanarak artar. Gün dönümleri, ekinokslar veya nadir gezegensel hizalanmalar sırasında doğanlar, yaşam yollarını şekillendiren benzersiz enerjiler taşır. Bunun net bir örneği, 21 Aralık kış gün dönümünde doğan bir kişidir. Bu tarih, en uzun karanlığın ardından gelen yenilenmeyi simgeler. Böyle biri doğal olarak restorasyonla ilgili rollere çekilir.
Hasar görmüş ekosistemleri iyileştirmek, adaletsiz toplumsal sistemleri reforme etmek veya yıpranmış toplulukları yeniden canlandırmak gibi. Mahatma Gandhi, Martin Luther King Jr. ve Rahibe Teresa gibi ikonik figürlerin hikayeleri bu perspektiften yeniden değerlendirilebilir. Onlar tarihte tesadüfen mi ortaya çıktı, yoksa insanlık için kritik anlarda bilinçli olarak mı gönderildiler? Birçok kişi, bu ruhların tıpkı M işareti gibi fiziksel veya ruhsal mühürler taşıdığına inanıyor. Onları ilahi görevlerine işaret eden semboller. Sadece devrimci hareketlere liderlik etmediler. Aynı zamanda adalet, merhamet ve dönüşümün evrensel ilkelerini temsil ettiler. Ancak M işaretini taşıyan herkes başlangıçtan itibaren bunun farkında değildir. Birçoğu, uzun yıllar boyunca kendini dünyaya uyum sağlayamayan, sanki ait olmadığı bir yerdeymiş gibi hisseder. Onların tuhaflıkları ya da toplumun normal kabul ettiği şeylere uymayan özellikleri aslında daha büyük amaçlarının gizli parçalarıdır ve çözülmeyi bekler. Doğum tarihleri, M işareti ve ruhsal misyonları arasındaki bağlantıyı keşfettiklerinde her şey anlam kazanmaya başlar. Yetenekleri bir yön kazanır, zorlukları gizli hediyelere dönüşür ve hayat mücadeleleri yeni bir boyut kazanır. Bu bağlantı bir tesadüf değildir. Bu, yıldızlara yazılmış ve avuç içine işlenmiş daha büyük bir planın parçasıdır. M işareti onları içsel pusula gibi yönlendirir. Dikkatlerini dağıtacak veya yollarından saptıracak engeller karşısında bile onları gerçek yollarına çeker. Bu yolculuğu kucaklayanlar için potansiyel sınırsızdır. Kozmik geçitler ve ruh kontratları. Önceki bölümde M işaretinin olağanüstü misyonları yerine getirmek için dünyaya geri dönen gelişmiş ruhların güçlü bir göstergesi olduğunu keşfettik. Şimdi, bu ruhsal yolculukların daha derinlerine inerek belirli tarihlerde açılan kozmik geçitlerin sırlarını çözeceğiz. Bu geçitler yalnızca seçilmiş ruhların dünyaya dönüşünü kolaylaştırmakla kalmaz, aynı zamanda gizli potansiyelleri de harekete geçirerek yetenekleri, amaçları ve geçmiş yaşam anılarını uyandırır. Evrende her şeyin titreşen bir enerji ağıyla birbirine bağlı olduğunu hayal edin. Bu ağda her iplik bir zaman çizgisini veya ruhsal frekansı temsil eder. Belirli anlarda bu iplikler kesişerek geçici pencereler oluşturur. Yüksek derecede gelişmiş ruhların evrensel enerjilerle uyum içinde dünyaya geri dönmesini sağlayan portallar. Gün dönümleri, ekinokslar ve nadir gezegensel hizalanmalar, örneğin Jüpiter ve Satürn'ün büyük kavuşumu bu tür portallara örnektir. Bu tarihlerin taşıdığı simgesel anlamlar ve enerji rezonansları, bugünlerde doğan ruhların özelliklerini ve yaşam görevlerini şekillendirir. Örneğin, bir güneş tutulması sırasında doğan biri, sürekli yenilenme, keşif ve dönüşüm temalarına çekildiğini hissedebilir. Güneş tutulmaları, evrenin kısa bir duraklama yaparak yaşam yollarını yeniden kalibre ettiği kozmik reset düğmeleri olarak bilinir.
Bu dönemlerde doğan kişiler genellikle hayatlarında büyük değişimler yaşar. Eski düzenleri yıkıp yerine yenisini inşa etmek zorunda kalırlar. Ancak bu sadece bir tesadüf değildir. Bu, dünyaya gelmeden önce kabul ettikleri ruhsal kontratın bir parçasıdır. Ruh kontratı nedir? Ruh kontratı, ruhun dünyaya gelmeden önce yüksek bilinçli varlıklarla yaptığı ilahi bir anlaşmadır. Bu anlaşma, kişinin hayatı boyunca karşılaşacağı zorlukları, dersleri ve gelişim fırsatlarını içerir. Özellikle güçlü tarihlerin enerjisiyle doğan ruhlar, yalnızca kendi gelişimlerini değil, aynı zamanda kolektif bilinç dönüşümünü de destekleyen görevleri üstlenirler. Örneğin, bir öğretmen olarak doğan biri, binlerce öğrencinin hayatına dokunarak gelecek nesilleri şekillendirebilir. Bir bilim insanı, geliştirdiği teknolojiyle insanlığın ilerlemesine katkıda bulunabilir. Bu eylemler, kozmosun yazdığı büyük plana hizmet eden daha büyük bir amacın parçalarıdır. Ancak ruh kontratları katı kurallar içermez. Özgür irade her zaman önemli bir rol oynar. Güçlü bir tarihte doğmak, o kişinin kaderini garanti etmez. Sadece belirli yolları seçme olasılığını artırır. Karşılarına çıkan fırsatlara nasıl tepki verecekleri tamamen onların kararına bağlıdır. Büyük işler başarmak için doğmuş olmak, bu başarıların otomatik olarak gerçekleşeceği anlamına gelmez. Ancak doğru bilinçle hareket edenler için sınır yoktur. M işareti ve kozmik portalların gücü. M işaretine sahip olanlar ve kozmik portallarda doğanlar genellikle hızlandırılmış bir uyanış süreci yaşarlar. Daha çocukken bile kendilerini farklı hissedebilirler. Çoğu zaman açıklayamadıkları derin yetenekler, geçmiş yaşamlara dair canlı rüyalar veya asla gitmedikleri yerlerle anlam veremedikleri bağlantılar kurarlar. Bunlar basit birer tesadüf değildir. İçlerinde saklı duran büyük bir amacın ipuçlarıdır. Bu potansiyeli kilitleyen anahtar, kişinin kendisini tanımasıdır. Astrolojik ve numerolojik analizler, doğum tarihlerinin gizli anlamlarını ortaya çıkarabilir. Bunun yanı sıra meditasyon, rüya yorumlama ve bilinç farkındalığı çalışmaları, kişinin kendi yaşam yolunu daha net görmesine yardımcı olur. Bir kez kalıplar ve eşzamanlılıklar fark edilmeye başladığında, zorluklar artık engeller olarak görülmez, kişiyi gerçek amacına yönlendiren basamak taşlarına dönüşür. Eğer içinizde açıklayamadığınız bir çağrı hissediyorsanız, bir güç, keşfedilmeyi bekleyen gizli bir yetenek veya görünmez bir enerji sizi daha büyük bir misyona çağırıyorsa, muhtemelen henüz açığa çıkarılmamış bir potansiyele sahipsiniz. Bu güç, DNA'nıza, auraya ve ruhsal enerjinize kodlanmıştır. Doğum tarihinizin önemini anlamak, bu potansiyeli açığa çıkarmanın ilk adımıdır. Işık ve gölgenin dansı. Önceki bölümde, kozmik geçitlerin ve ruh sözleşmelerinin seçilmiş ruhların yolculuklarını nasıl şekillendirdiğini keşfettik. Şimdi, bu anlatının özüne ulaşıyoruz.
Muhafızların varoluşuna içkin olan ikilik. M işaretiyle damgalanan ve güçlü tarihlerde doğanlar için yaşam, sürekli bir ışık ve gölge dansıdır. Ruhsal misyonlarını ve dünyadaki etkilerini tanımlayan hassas bir dengedir. Bir güneş tutulmasını hayal edin, ışık ve karanlığın etkileşimini sembolize eden göksel bir olay. Tutulma sırasında ay geçici olarak güneşin ışığını engeller ve dünyayı gölgeler içinde bırakır. Bu olay sadece astronomik bir gösteri değildir. Aynı zamanda derin bir metaforik anlama sahiptir. Tıpkı tutulma gibi, muhafızlar da kendi içsel ışıklarının korkular, duygusal yaralar veya zorluklarla örtüldüğü anlarla karşılaşır. Ancak bu gölge dönemleri bir ceza değildir. Yeniden doğuş ve dönüşüm fırsatlarıdır. Özellikle güneş tutulmaları veya nadir gezegensel kavuşumlar gibi etkiler altında doğan muhafızlar, genellikle yoğun kayıp ve kurtuluş, kaos ve netlik döngüleriyle işaretlenmiş hayatlar yaşarlar. Bu döngüler yıkıcı olabilir, ancak aynı zamanda inanılmaz derecede aydınlatıcıdır. Her karşılaşılan kriz, her aşılan engel, onları gerçek özlerine yaklaştıran bir ders taşır. Gerçek gücün karanlıktan kaçmakla değil, onu kendi yolculuklarının ayrılmaz bir parçası olarak kucaklamakla geldiğini öğrenirler. Bu entegrasyon süreci kritik öneme sahiptir. Birçok kişi savunmasız yönlerini inkar etmeye veya bastırmaya çalışarak yıllarını harcar. Bu kırılganlıkların onları zayıf göstereceğinden korkarlar. Ancak muhafızlar sonunda bu karanlık yönlerin aslında en büyük armağanlarını içerdiğini fark ederler. Şüpheleri onları daha merhametli yapar. Mücadeleleri onları daha dirençli kılar. Ve yaraları kazanılmış bilgelik sembollerine dönüşür. Bu ikiliği nihayet kabul ettiklerinde sadece tamamlanmış bireyler olmakla kalmazlar. Aynı zamanda başkalarına da rehberlik eden ışık kaynaklarına dönüşürler. Mahatma Gandhi veya Frida Kahlo gibi tarihi figürleri düşünün. Hayatları derin zorluklarla doluydu. Gandhi, hapis, sürgün ve amansız direnişle karşı karşıya kaldı. Ancak bu deneyimleri şiddetsizliğe olan inancını güçlendirdi. Frida ise fiziksel ve duygusal acılarını, gelenekleri sorgulayan ve dünyanın dört bir yanındaki insanları derinden etkileyen sanat eserlerine dönüştürdü. Her ikisi de ışık ve gölgenin dansını acıları güce, kaosu yaratıcılığa dönüştürme yeteneğini somutlaştırıyordu. M işaretine sahip olanlar için bu ikilik daha da belirgindir. Doğal olarak insan deneyiminin en derin noktalarını keşfetmeye eğilimlidirler. Yerleşik gerçekleri sorgularlar ve eski sistemlere meydan okurlar. Ancak bu rol kolay değildir. Sadece dış dünyadaki gölgelerle değil, kendi içlerinde bulunanlarla da yüzleşme cesareti gerektirir. Bu gölgeleri görmezden gelmek dengesizliğe yol açabilir. Tükenmişlik, hayal kırıklığı veya misyonlarının çökmesi gibi. Ancak onlarla doğrudan yüzleşmek, şifa ve güçlenme kapılarını açar. Bu dansı yönetmenin anahtarı, daha büyük bir amaç ile hizalanmaktır. Muhafızlar, kendilerini dünyaya getiren kozmik enerjilerle uyum içinde yaşamalarına izin verdiklerinde, evrenin ritmiyle senkronize bir şekilde hareket etmeye başlarlar. Önceden zor görünen kararlar netleşir. Fırsatlar tam doğru zamanda ortaya çıkar. Doğru insanlar yollarına çıkar. Bunların hiçbiri tesadüf değildir. Bu, seçtikleri yolu yürüdüklerinin kanıtıdır. Sonunda, mesaj basittir ancak güçlüdür. Burada tesadüfen bulunmuyorsunuz. Doğum tarihiniz ne olursa olsun, hangi işaretlere sahip olursanız olun, bu tarihsel an içinde varlığınız kasıtlıdır. Daha büyük bir şey için çağrıldınız. Bireyselliğin ötesine geçen ve kolektifi etkileyen bir şey için. Işığınızı ve gölgenizi kucaklamak yalnızca kendi hayatınızı dönüştürmekle kalmayacak, aynı zamanda başkalarının yolunu da aydınlatacaktır. Ve böylece yolculuğumuz tamamlanıyor. Unutmayın, evren sizi yönlendirmek için çalışıyor. Ancak bir sonraki adımı atmak sizin elinizde. Seçim sizin ve her zaman sizin olacak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Parlayan Yıldız. Eğer bu video sizde bir şey uyandırdıysa veya derin düşüncelere sevk ettiyse, kanala abone olmayı ve özel bir beğeni bırakmayı unutmayın. Fırıldak bu, bizim dönüştürücü içerikler üretmeye devam etmemize yardımcı olur. Yorumlarda sizden duymak istiyoruz. Adınız ne? Konu hakkında ne düşündünüz? Ve tabii ki doğum tarihiniz, M işareti veya kozmik bağlantılarla ilgili kişisel bir hikayeniz varsa bizimle paylaşın. Hikayeniz başkalarına kendi cevaplarını bulmaları için ilham verebilir. Bir sonraki videoda ruhun gizemli ve büyüleyici evrenine daha da derinlemesine dalacağız. Minnettarlıkla, Bilgi ve Bilgelik.